Arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün devlerle savaşıyoruz. Ben aslında bu kadar kaslıyım. Şu an bir bebe beni gerçekten öldürmeye çalışıyor. Ve ben onu tokatladım mı ölüyor. Kod, kod. Anasını ağlatıyorum. Aa, tankmış bu ya. Gel bakayım sen. Adamın bir şey istemiyor. Ben kaçayım en iyisi. Benim vücudum nerede arkadaşlar? Benim vücudum yok. En iyisi ben kas yapayım şurada. <laughs> Onlar şuradalar. Benimse güçlerim Benimse güçlerim bu kadar. Tekrar geldim. Biraz adam öldürelim. Belki şuradaki devi öldürebiliriz arkadaşlar. Ben şimdi neden bu kadar uzunum ya? Aa, dövüyor bu beni. Arkadaşlar abone ve like atın. Onu öldürelim. Bu ben vurdum da. Arkadaşlar alın lan. Arkadaşlar bakın bunu öldürdüm. Abone ve like'larınıza çok teşekkürler. Tekledim. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Tekledim, bakın ağlıyor orada. Şuraya bir efekt ekleyeyim arkadaşlar. Ağlamaktan dünyayı dolduruyor bakın arkadaşlar. Bakın şu anda arkadaşlar şurada. Arkadaşlar koca devi dövmeye çalışıyor. Arkadaşlar bir daha tekleyeceğim. Kod! Kod! Oo. Bakın orada öldüm diye bağırıyor arkadaşlar. Sıra sende de beyimiz. Arkadaşlar ben bu devi de öldüreceğim. Öldürürsem bana teşekkür edin.
Arkadaşlar savaşa girelim mi? Tut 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 tut. Abone ve like'larınızı gördüm, gidiyorum. İlk başta öldürdüğüm çocuk geldi. Bunlar da niyeyse bana vurmaya çalışıyor ya. Öldü lan bu. Arkadaşlar ben de geldim. Aa, arkadaşlar abone ve like'larınızı çabuk çabuk abone olun arkadaşlar. Yoksa bu beni öldürecek. Abone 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 abone. Seni görürsün. Seni kedi pislik. Arkadaşlar aboneniz için çok teşekkürler. Dövüyoruz şu anda. Oo! Dövelim arkadaşlar. Bot. Bot. Arkadaşlar onu öldürdüm. Hoppala. Biraz ağırlık kaldıralım ya. Bu da cüce. Biraz. Ya, ben neden uçuyorum? Bu burada neden bekliyor arkadaşlar? Bunu öldürelim. Ölmüyor. Aa, arkadaşlar o dövdüğüm çocuğu, çocuktan özür dileyip bunu o çocuğu buraya çağırıp şu mavi çocuğu dövelim. Hadi abone olun, like atın. O çocuk bana yardıma geliyor ve geldi. Çocuk da gitti. Yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Abone ve like atın lütfen. Hadi hadi. Lütfen atın. Yoksa bu çocuk ikimizi de öldürecek. Abone ve like atmayı unutmayın. Aa, hayır. Arkadaşlar düşüyorum. Aa, uy. Arkadaşlar.
Şuna bakın. Beni ta nereye uçurdu. Ben şurada gizli gizli. Arkadaşlar büyüyorum ben ya. Büyümek istedim. Büyüsem mi büyümesem mi? Ha, buradan bir
Sen nasıl topladın oğlum bu oyuncakların hepsi burada?
Arkadaşlar gücümüz kaç mı? Evet gidiyoruz. İsrail arkadaşlar bu arada İsrail'i yenmemiz için abone ve like atın. Hmm. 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 Put, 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 put.
Tamam yeterince, yeterince patladı tamam.
Sen de gel bakayım. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Ko öldü. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Ellerimiz neden gri oldu bir de kafamız?
Küçücük boyumda olmasına rağmen herkesi öldürdüm.
Ot, ot, otur. Gel bakayım buraya. On, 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 on. Arkadaşlar beni dövüyor. Yardıma ihtiyacım var. Hmm, hmm, hmm. Hayır. Aa. Arkadaşlar diğer iki videomu istiyorsanız bu videoya en fazla bin like, bin like gelmesini istiyorum. Gelirse çok mutlu olurum ve artık devamını siz düşünürsünüz. Hayır arkadaşlar abone ve like'ınıza ihtiyacım var. Çabuk. Aa. Arkadaşlar küçülelim ya, bunlar bizi görüyor hemen öldürüyor. Biraz hıza ihtiyacım var. Çok hızlı olursam hiç kimse beni öldüremez. Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz. Adım Amur Babacan otuz beş.
Daha doğrusu Somur B B C'nin otuz beş.
Yusuf o kapıyı açık bıraktı onu.
Ha. Arkadaşlar, arkadaşlar bu videoyu on beş dakikadan fazla yaparsam yayınlanamaz. O yüzden on üç dakika ya da on dört dakika yapmam lazım. Aa, çok yoruldum. Ah. Şu an çok hızlı olmam için dokuz yüz doksan altı hız lazım. Buraya gidiyorum arkadaşlar. Burada hızları bir tane varmış. Koştura koştura gidelim. Arkadaşlar ben bunu yenemiyorum. Bu adamı. Ama hızımla geçebilirim belki. Dinamon. Geamon'muş. Arkadaşlar sizin sayenizde bu kadar hızlı oluyorum. Arkadaşlar bu videoya daha çok fazla, daha çok abone gelir, daha çok abone ve like gelirse korku oyunlarına gide-, gireceğim. Hadi iyi şanslar, başlayalım oyuna. Şuradaki ilk Billy'yi öldürmek istiyorum. Billy inşallah güçlü değildir. Güçlü değildir dedim de. Ya. Arkadaşlar ben şurada çalışayım ya biraz. Arkadaşlar bu beni öldürüyor. Öldürme yazalım.
O yüzden biraz böyle yazmak zorunda kaldım. Biraz daha hızlı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar biraz hızımı test etmek istiyorum. Şu an bu kadar yetmez. Hızım şu anda on beşmiş. Yazıyor arkadaşlar şurada. Tekrar oraya bakın. Aa, bakın arkadaşlar şurada. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Daha fazla bu kadar iyi videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.